Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz nazım biçimlerine. Bugün konumuz Mesnevi. Ee, öncesinde şunu belirtmek istiyoruz. Mesnevi ile ilgili örneklerin fazlalığı nedeniyle bunları Türkiye'de klasik Türk Edebiyat tarihini anlatırken e, her şairin kendi mesnevisini örnek beyitlerle e, açıklama yoluna gideceğiz. Burada sadece genel bir giriş açısından Mesnevi'yi bir nazım biçimi olarak görmemiz açısından işledik. Şimdi Mesnevi her beyti kendi arasında uyaklığı, aruzun kısa kalıplarıyla yazılan beyt sınırı olmayan bir nazım biçimidir. Her beytin kendi arasında kafiyeli olması A, A, B, B, C, C şeklinde gitmesine yol açıyor. Beyit sınırı yoktur. Bunu bir kere bilelim. Beyit sınırı yok fakat e, şairler divanlarında iki ila otuz beyt arasında yazılan bazı mesnevileri e, sergileyebiliyorlar. Divanlarda yer alabiliyor mesneviler. E, bunlarda mesela işte Nefi Şeyhülislam Yahya'nın Sakinamesi var arkadaşlar. Bu Sakiname bir mesnevi olmasına rağmen kısa olması açısından divanda yer alıyor. Konu sınırı yok. Yani aklımıza gelebilecek her konu ile ilgili mesnevi yazılabiliyor. Aşk, ondan sonra öğüt vermek, dini, cinsel, aklınıza ne gelebiliyorsa hepsiyle ilgili bir konu sınırı yok arkadaşlar. Yani mesneviler şu anda iyice gün yüzüne çıkmaya başladı artık. Farklı şairlerin farklı mesnevileri, bunlardaki konular alabildiğine çeşitli ve aruzun kısa vezinleriyle yazılıyorlar. Bu bizim için önemli bir ipucu. Eğer e, kısa bir vezinle yazıldığını gördüysek beyitlerin bunu bir mesneviden alındığını kolaylıkla söyleyebiliriz. En çok şu vezinlerle yazılıyor. Mef'ulü, mefailün, feulün, mefailün, mefailün, feulün, failatün, failatün, failün, feilatün, feilatün, feilün. Bir de ilk dönemlerde e, Şehname veznimiz vardır arkadaşlar. Şehname, e, Firdevsi'nin Şehnamesi'nin yazıldığı vezin. Şehname veznini de buraya göstereyim. Kutadgu Bilig bu şekilde yazılmıştır. Feulün çarpı üç feul. Yani açık, kapalı, kapalı, açık, kapalı, kapalı, açık, kapalı, kapalı, açık, kapalı şeklinde Ee, bu hem Şehname'de hem de Kutadgu Bilig'te kullanılan bir vezindir. Öte taraftan Hamse söz konusu, bir şairin yazmış olduğu beş mesneviye Hamse diyoruz. Fakat on yedinci yüzyılda iş o kadar abartılıyor ki Veysi nesir alanında Hamse sahibi oluyor. Bu da özet bir bilgi olsun. Ee, ilk Hamse sahibi Türk Edebiyatı'nda Alişir Nevai. Ee, Anadolu sahasında ise Hamdullah Hamdi'dir. Diğer şairlerimiz Taşralı Yahya, Ahmet Rıdvan, Nevizade Atay'dır. Hamse sahibi olmak önemlidir. Şairler açısından bir prestij meselesidir. Özellikle biz İranlı şairlerden işte Nizami, ondan sonra Firdevsi, Attar, bunların mesnevileri bizim için önemli olmuştur. Mesnevi'nin bazı bölümleri var. Birincisi Dibace. Dibace'de eserin ön sözü yer alır. Burası Besmele ile başlar. Manzum ya da mensur olabilir. Eserin niçin yazıldığını bize ipucularla veren e, ya da şairin şiir ya da mesnevi anlayışını burada bulabiliriz. Bir diğer kısım tevhid, Allah'ın birliğinden söz edilen bölüm. Nitekim aynısı kasidede de vardı. Münacat, Allah'a dua edilen bölümdür. Naat, peygamberimizin övüldüğü bölüm. Miraciye, Miraç mucizesinin anlatıldığı bölüm. Methi Çehar-ı Yar Güzin, yani dört halifenin övüldüğü bölümdür. Metiye, eserin sunulacağı kişinin övüldüğü bölümdür. Sonra sebebi telif ya da sebebi nazmı kitap şeklinde bir bölüm yer alır. Burada eserin niçin yazıldığı, ne şekilde kaleme alındığı anlatılır. Örneğin e, şair bir meclistedir. Bu mecliste e, bir eser övülüyordur ya da bir hikaye anlatılıyordur. Onu kimse geçemeyeceğine dair bir yarışma olabilir. Şair rüyasında mevzuyu görmüş olabilir. Şair birinden dinlemiş olabilir. Bunlar sebebi telif bölümünde anlatılıyor. Agazı Destan ise Mesneviye'nin asıl bölümüdür. Yani biz Mesnevi elimize aldık. İlk artık biz olayın içeriğini merak ediyoruz. Yani kim övdü kim övmedi önemli değil. Agazı Destan kısmını bulursak burası Mesnevi'ye geçilen bölümdür. Buradan itibaren Mesnevi'yi görürüz.
Hatime eserin bittiği bölümdür. Fakat hatime bize eserin künyesini verir. Yani eserin adı, yani yazar tarafından konulan yazarı, bitiş tarihi burada belirtiliyor. Peki her bölüm yer almak zorunda mı? Mesnevilerde her bölüm yer almak zorunda değildir. Örneğin Harname'de dibace yok, tevhid yok diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ve Mesnevilere özellikle bu bölümler yer alabilir. Fakat yer almayan bölümlerde bulunabilir. Bir de Mesnevilerde kahramanların ağzından söylenen gazeller yer alabiliyor. Bu gazellerde mahlas da yer bulmaz. E, fakat Fuzuli'nin Leyla Mecnun Mesnevisi'ndeki gazellerde mahlas yer alıyor. Hatta bu gazeller sanki Fuzuli'nin divanındanmış gibi öylesine bir popüler hale geliyor. Mesela burada Leyla ile Mecnun'daki bir gazelde şöyle diyor Fuzuli. Ger derse Fuzuli güzellerde vefa var. Aldanma ki şair sözü elbet yalandır. Evet, bu bir makta beyti. Fakat gördüğümüz üzere bu gazel Leyla ve Mecnun'da yer alıyor. Divanında bulamazsınız. Ondan sonra bunlar, yani bu gazeller niye Mesnevilerde yer alıyor? Çünkü Mesnevi'de bir monotonluk var. Bir süre sonra okuyucuyu sıkıyor. Bunu kırmak için ve öncesinde de şair zaten e, söylüyor gazelin söyleneceği. Bahtım sıfatında bir gazel var. Yani bahtımı anlatan bir gazel var. Her zaman ben onu tekrar kılıram, yani tekrarlarım. Vefa kim? Her kimseden kim istedim. Vefa her kimseden kim istedim. Andan cefa gördüm. Kimi kim bir vefa dünyada gördüm, bir vefa gördüm. Yani kimden vefa umduysam ondan eziyet gördüm. Ve bazen bazılarını da vefasız dünyada gördüm. Onlar da vefasız bir şekilde. Yani kimseden yardım gelmiyor anlamında ifade edilebilir. Sadece gazel söylenmiyor. Murabba gibi, muhammes gibi türlerde, tardiye gibi türlerde söylenebiliyor. Bunu bilelim. Tabi buralarda e, vezinimiz de değişiyor. Yani buradaki gazelin şuradaki beyit ile bunun e, vezni farklı olabiliyor. Biz genel vezne bakıyoruz. İşte Şu, şu mesnevi bu vezinle yazılmıştır diye. Halbuki bunlar dikkate alınmıyor. Hatimeden önce Fahriye yer alabiliyor. Yani şairin kendini övdüğü kısım yer alabiliyor. Örneğin Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk'ından tarzı selefe tekaddüm ettim, bir başka lügat tekellüm ettim. Yani eskilerin tarzına uydum, bir başka sözlük oluşturdum, bir başka bir üslupla ortaya çıktım. Ben olmadım ol güruha peyrev, uymuş beli Genceviye Hüsrev. Ben o topluluğa uymadım diyor. Yani eskilerin yolundan gidenlere uymadım. Nitekim diyor Gencevi, İranlı şair Hüsrev ona uymuş. Billah bu özge maceradır. Gerçekten bu farklı bir maceradır. Sen bakma ki defteri beladır. Yani bakma ki bela defteri olarak bakma, bu ayrı bir e, macera. Yani diyor ki herkesin alışmış olduğu konuyu anlatmadım. O yüzden hemen basma kalıp düşüncelerle yine felakete bulaşan aşıklar falan diye anlama diyor. Zannetme ki şöyle böyle bir söz, gelsen dahi söyle böyle bir söz. E, bu söylenmesi kolay, yazılması zor bir beyit. Erbab-ı Sühan tamam malum, işte kalem, işte kişveri Rum. Ee, söz erbaplarının hepsi bilinir ki işte kalem, işte kişveri Rum. Bakın Şeyh Galip Hüsnü Aşk'ta bu şekilde kendini övüyor. Mesnevilerde olaylar masal gibi anlatılır arkadaşlar ve akıllı, mantığı zorlayan durumlar, gerçeğe uymayan betimlemeler, olaylar arası kopukluklar yer alıyor. Sıklıkla işlenilen konu aşk. Bu nedenle çift kahramanlı aşk mesnevileri birçok şair tarafından farklı üsluplarla anlatılıyor ve bu üsluplarla birbirinden geçilmeye çalışıyor. Özellikle ilk dönemlerde İran kaynaklı e, mesnevileri birebir tercüme yöntemiyle dile kazandırma vardı. Fakat bir süre sonra bunlar iyice orijinalinden de farklı bir hüviyete bürünüyor ve şairin artık adıyla anılmaya başlanıyor. Mesnevilerin konularına baktığımızda aşk konulu mesnevileri edebiyat değeri yüksek olan mesneviler olarak görmekteyiz. Leyla ve Mecnun, Hüsrev-i Şirin, Hüsnü Aşk, Yusuf-u Zeliha aşk konulu mesnevilerdir. Dini tasavvuf mesnevilere baktığımız zaman işte ayet ve hadis tercüme şerhleri, ilmihaller, mevlitler, özellikle Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necatı, siyerler, Mevlana Mesnevisi'nin manzum tercüme ve şerhleri, ahlaki eserler, hilyeler ki en ünlüsü de Hakani Mehmet Efendi'ye aittir.
Bunlar e, dini tasavvuf mesnevilerdir. Bir de buraya Şem'ü Pervane mesnevilerini de eklememiz gerekmektedir. Ahlaki öğretici hikayelerdir. Bunlar da yine öğüt vermek amacıyla Güvahi'nin Pentnamesi, Nasihatname türünde Nabi'nin Hayriyesi, Kıyafetname türünde Hamdullah Hamdi'nin eseri var. Bunları nazım türlerinde ayrıca işleyeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Savaş ve kahramanlık konulu mesneviler. Bunlar Gazavatname, Fetihname, İskendername, Şehname türündeki eserler. Şehri anlatanlar, şehrengizler. Burada ilk şehrengizimiz bizim on altıncı yüzyılda Mesih tarafından yazılıyor. Mesela Enderunlu Fazıl on sekizinci yüzyılda Zenannamesiyle kadınlar anlatıyor. Hubanname ile erkek güzellerini anlatıyor. Yine bir tür mizahi mesneviler. Bu da kişilerin ve toplumun aksayan yönlerini anlatan mesneviler. En ünlü bizim mizahi mesnevimiz Şeyh'inin Harnamesi. Bir eşek var idi, zayıf-ı nizar, yük elinden katı şikeste vüzar, gah odunda gah sudaydı, dünü gün kahriyle kısudaydı. Yani Şeyh'inin Harnamesi'nin anlam bu bir iki beyit bize örnek olarak mizahi olarak sunuluyor. Ee, yaşanılan hayatı merkeze alanlar, bunlar da yine az önce bahsettiğimiz şehrengizler, surnameler, yani düğün ya da sünnet şenliklerinden bahsedenler, hasbıhaller, bunlar yaşanan hayatı merkeze alan mesnevilerdir arkadaşlar. Yüzyıllara göre yazılan mesnevilere baktığımız zaman bizim ilk mesnevimiz Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Biliği'dir. Ee, on üçüncü yüzyılda yazılan Anadolu sahasına geldiğimizde Sulu Fakıh'ın Yusuf-u Zeliha'sı var. Ahmet Fakih'in Kitab-ı Evsaf-ı Mesacid-i Şerife, yani bir hac yolculuğu anlatılmıştır. on dördüncü yüzyılda Şeyyat Hamza'nın Yusuf-u Züleyha'yı görüyoruz. Şeyhoğlu Mustafa'nın Hurşitname, Hoca Mesud'un Süheylü Nevbahar, Yunus Emre'nin Risaletün Nusiye, Aşık Paşa'nın Garipname, Ahmedi'nin ise İskendername, Cemşid-i Hurşit ve Tervihul Ervah adlı mesnevilerini görmekteyiz. on beşinci yüzyıla geldiğimizde ilk Anadolu sahasında yazılan, ilk Anadolu'da yazılan ilk e, Leyla ve Mecnun mesnevisi Şahidi'ye aittir arkadaşlar. Aynı zamanda Hamdullah Hamdi'nin de Yusuf-u Züleyha, Leyla ve Mecnun, Kıyafetname eserleri önemli. Şeyh'inin Harnamesi ve Hüsrevi Şirin, e, Hüsrevi Şirin yarım kalmıştır ve bunu Şeyh'inin yeğeni tamamlamıştır. Cem Sultan'ın Cemşid-i Hurşit Mesnevisi mevcuttur. on altıncı yüzyıla geldiğimiz zaman Mesnevi bolluğu görmekteyiz. Ve burada Bihişti'nin ve Fuzuli'nin Leyla ve Mecnun mesnevilerini görmekteyiz. Kemal Paşazade Yusuf-u Züleyha, Taşçıalı Yahya'nın Şahu Geda ile Yusuf-u Züleyha, Hüsrev-i Şirin mesnevilerini Ahmed-i Rıdvan yazıyor ve Celili yazıyor. Ferhad-ı Şirin ise Lami Çelebi, Şemi Pervane mesnevilerini hem Zati hem Lami Çelebi yazıyor. Bu dönemde Lami Çelebi'nin mesnevileri çok önemli. Guyu Çevgan, Vamuku Azra, Veysü Ramin, Ethem-i Hüma. Aynı zamanda ilk Gül, Bülbül Mesnevisi Kara Fazlı'ya ait, aynı bir de Bekai'de bu adla bir mesnevi yazmıştır. on yedinci yüzyılda Nevizade Ata'yı görüyoruz. Mesnevi sahasında Sakiname, Nefhatül Ezhar, Sohbetül Ebkar, Heftan, Hilyetül Efkar. Yusuf-u Züleyha Mesnevisi yazıyor Hevai ve Melhame Mesnevisi Cevri'nin. on sekizinci yüzyıla geldiğimiz zaman yine bir mesnevi bolluğu görmekteyiz. Yusuf-u Züleyha her dönemde yazılıyor. Hevai Abdurrahman'ın, Nabi'nin Hayrabadı, Hayriyesi ve Surnamesi vardır. Şeyh Galip, Hüsnü Aşk. Burada Hayrabat'da karşılık yazılan Mesnevi Hüsnü Aşk'tır. Buna dikkat edelim. Özellikle Hüsnü Aşk her sınavda soruluyor. Lütfen e, bu Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk'ını bir zahmet okuyalım. Nereden edinebiliriz? E, Kapı Yayınları çok güzel bir şekilde bastı. Hem günümüz Türkçesi hem de orijinal orijinal ve günümüz Türkçesi ile beraber. Yani hem A Y T hem Ö A B T'de Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı özellikle soruluyor. Birkaç beyti veriliyor, eser soruluyor. Buna dikkat edelim. Sabit bu dönemde mahallileşme akımının etkisiyle Zafername, Ethem-i Hüma, Berbername, Sümbülzade Vehbi'nin Tuhfe ve Nuhbesi var. on dokuzuncu yüzyılda artık Keçecizade İzzet Molla ile son mesne, e, mesnevi şairini görmekteyiz. Mihneti Keşan. Arkadaşlar buna Mihnet Keşan diyen de var. Fakat Keçecizade İzzet Molla Keşan'da görev yaptığı için, orada sürgün edildiği için Mihneti Keşan, yani Keşan'ın eziyeti anlamı daha doğru. Mihnet Keşan dediğimiz zaman da eziyet çekenler anlamı geliyor. Ona dikkat edelim. Gülşeni Aşk. Gülşeni Aşk'ta şöyle artık romana geçiş. Burada artık karakter kendisi, şairin kendisi karakter, önemli bir karakter oluyor Gülşeni Aşk'ta. Bunu da e, Mehmet Kanar hocamız çok güzel bir şekilde dilimize kazandırdı. Mehmet Kanar'ın çalışması vardır. İsteyenler okuyabilir. E, yine bu mesnevilerin birçoğunu görmek bizim için önemli. O yüzden Kültür Bakanlığı'nın Kültür Bakanlığı'nın e-kitap sayfasında e, Mesneviler kısmı var. Oradan istediğiniz Mesnevi'yi göz atabilir, P D F olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. E, Mesneviler bu kadar ama şunu söylemeden geçmeyelim. Biz Mesnevileri eski Türk Edebiyatı tarihi dersi işlediğimiz zaman e, o da ne zaman olacak? Önce bir nazım biçimleri, sonra şiir türleri, şey edebi türler, eski Türk Edebiyatı edebi türler, ardından tarihe geçiş yapacağız. Orada şairleri anlatırken bol bol eserlerinden örnekler vermeye çalışacağız. Özellikle ünlü şairlerin, e, kalburüstü şairlerin eserlerini verirken orada mesnevileri de bulunuyorsa o mesnevilerden örnek vermeye çalışacağız. Şimdilik bu şekilde mesneviye bir giriş yaptık. E, yarın bentlerle kurulan nazım biçimlerinden tek dörtlükten oluşan rubai ve tuyu işleyeceğiz beraber arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz bizim için önemli ve ayrıca Telegram grubumuza üye olup bu ders notlarımızı oradan temin edebilirsiniz. Telegram grubumuz Ö A B T Eski Türk Eski Türk Edebiyatı. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Buradan P D F dosyasını edinebilirsiniz. Ve ayrıca sorularınız için de burayı kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.